Osman Yılmaz Mahallesi'nde oturuyorum. Fatih Devlet Hastanesi'ne yakın Hasan Tahsin Büyükçoban Caddesi üzerinde bulunan trotuarın üstündeki logar kapağı açıktı. Ben 3-4 sefer İSU'ya gittim. Abi dediler dilekçe vereceksin. Tamam dedim. Verdim dilekçeyi. Bu kapağı taktılar. Fakat bana su faturası geldiğinde bir baktım ki 494 lira su faturası gelmiş. Ben gittim hemen İSU'ya. Abi dedi sen dilekçe verdin dedi. Bunun ücretini alıyor senden dedi. 400 lirası dedi bizim dedi, geri kalan su parası 80 lirası 90 lirası senin dedi. Dedim ben insanlık yaptım dedim. Keşke dedim söylemeseydim, burası da açık olsaydı çocuk kaçar, toprak kaçar, mahalleyi de pislik götürürdü dedim. Ben iyilik ettim, iyiliğimin karşılığını kötülük gördüm dedim. Bu kadar. Ben bir emekliyim. Emeklilik maaşımın 2000 lira emekli maaş alıyorum. Bunun 500 lirasını su parası vereceğim dedim.